Türkiye'nin gündem maddelerinden biri asgari ücret.
Asgari ücretin insanca yaşayacak bir düzeye çıkartılması güçlü bir toplumsal talep haline gelmiştir.
iki bin yirmi iki yılı asgari ücret zam masası resmi olarak Aralık ayında kurulacak. Geçen sene ortak hareket eden üç konfederasyon Türk İş, Hak İş ve DİSK bu yılda ortak hareket etme kararı aldı. İşçileri temsil eden üç konfederasyon asgari ücretle ilgili görüş alışverişinde bulunmak için önceki gün bir araya geldi. Toplantıda genel başkanlar asgari ücretin belirlenmesi sürecinde izlenecek yol haritasını görüşerek çalışmalar yapılmasını kararlaştırdı.
Rakam söylemem.
Telaffuz edilen rakamlar var diyeceğim ama.
Rakam, rakam ve oran söylemem çünkü bu doğru olmaz. Ee, bizim söylediğimiz her söz sırtımızda yumurta küfesi var, bir beklenti oluşturur.
İktidar kurmaylarından da asgari ücret zammı ile ilgili açıklamalar gelmeye devam ediyor. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, rakam vermekten kaçınsa da Çalışma Bakanı gibi enflasyonun üzerinde bir zammı işaret etti.
Ümit ediyorum ki başta asgari ücret olmak üzere dar gelirli vatandaşlarımızın beklentilerine bakanlıklarımız çalışmalarını tamamlayarak hükümet en güzel şekilde cevap verecek.
İşçi tarafından asgari ücretle ilgili ilk rakam da DİSK'ten geldi. DİSK iki bin yirmi iki yılı asgari ücret için en az beş bin iki yüz lira önerisinde bulundu.
iki bin yirmi iki yılı asgari ücreti en az net beş bin iki yüz lira olmalı derken sadece asgari ücretliler açısından değil, bütün ücretlerde bir iyileşme sağlayacak vergi ve prim desteğinin son derece hayati olduğunun altını çiziyoruz.
DİSK açıklamasında ücretli çalışanlara biner liralık iyileştirme ile birlikte en düşük emekli aylığının da asgari ücret düzeyine çıkarılması talep edildi.
Bütün ücretlere bin liralık iyileştirme yapılmalıdır. bin lira tutarında vergi ve prim indirimi sağlanmalı ve bu destek hazine tarafından karşılanmalıdır. Ve en düşük emekli aylığı asgari ücret düzeyine yükseltilmeli.
Asgari ücret zammı on üç milyon çalışan ve aileleriyle birlikte kırk milyon kişiyi doğrudan ilgilendiriyor.